You just winged me, asshole! You think you're the guy who's gonna kill me? What did I tell you? No one can touch me.
You ain't that lucky. Bastard.
Wait. No!
Evet arkadaşlar, şimdi seni şanslı PIÇ görevi bitti. Devam ediyoruz. En iyinin en iyisi 1935. Devam ediyoruz.
After we killed Sergio, it was chaos for weeks. Our guys against their guys, and Morello gone to ground. But a boss can't stay hidden forever. For a Don to be feared, he's got to be seen. Finally, word came through that he was gonna break cover.
Şöyle oraya koyalım.
Morello wants to thumb his nose at us. Taking a show like there's not a war on, we'll meet him in the streets.
We do them like this. We wait outside the theater till the end of the show. All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas. In a crowd. Before they see us coming.
The theater's going to be packed. And not just with saps. There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too.
That's the goddamn point, Tom. We kill Morello in public, in front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge. And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salieri and his boys, you're dead.
Okay, boss. We'll get it done.
Take the machine guns. Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater. Keep the choppers hidden until you spot Morello.
And then you light 'em up. I want it to look like that white suit is covered in roses. You got it?
Sure, boss.
Evet. En iyinin en iyisi ha. Evet. Tom Angelo.
This is it. We're finally doing this.
Keep your head.
Hadi inşallah.
We gotta get to the theater before the show's over. Tom, you're driving.
Zaten ben sürmesem şaşarım ya.
You got the word, boys. Morello dies tonight.
Başka araç yok muydu oğlum ya? Şurada araç alak ya.
Guys.
İlla bunu aldıracaksınız ya.
Ya bin bin la. Ya bin la.
Put your foot down, Tom.
Can't believe after all these years we're finally going after Morello. Not his crew, not his family. Finally putting him in the ground.
We're putting a lot of history to rest.
What happens when he's gone?
We'll be kings.
Nah, I mean, what happens with the Don? You think he'll be all tore up?
I think he'll start wearing a nice white suit.
Çek oğlum, bir şey yok. Çizik, ufak bir çizik ya.
You boys doing all right?
Yeah, just sweating bullets.
Biraz endişem olsun.
You look how I feel.
La çekil la.
Nearly there. Let's keep it together. When we see him, go for Morello. No one else.
Once he's down, his guys will panic.
We're actually doing this. He's been up against the boss for what, 10 years?
More. You think that white suit would make him an easier target?
Ağzını kırdım da polisi ya. Ulan oğlum ne yapıyorsun ya? Ulan böyle yola atlanır mı ya arkadaş? La anam ağzını çek ağzını ya. Gerçek hayat simülasyonunda mıyız arkadaşım, anlamıyorum ki ya. Mal gibi sürüyorsunuz arkadaşım, anlamıyorum ya.
I see him! Let him have it!
Ezecek miyiz lan? Kurşun geçirmez dostum. Sandığım gibi.
After him! Chase him down, Tom!
Şu ses var ya, beni bitiriyor.
The Don will hang us out to dry!
When I get close, shoot for the cars protecting it.
Ya bas şuna ya.
Let's get them out of the picture.
You got it.
Got cops on us!
Bunch of them were staked out around the theater.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
Evet, yarın bizimle beraber olacaksınız burada.
I see him! Our motor's getting trashed!
Anca böyle vurabilirim ki sağlam vurabileyim. Hey dostum, sakin.
Morello must have been plenty nervous. His guys are out in force.
Dönmüyor abi, dönmüyor abim.
Take him out if you can, but Morello's the prize tonight.
Dönmüyor ki abi. Çekil lan yolumdan. Güdük. Bak bir de kornaya basmıyor. Utanmaz arlanmaz pislik şey. Sakinleş bebeğim.
If we lose him, he'll go to ground for months.
Oğlum bu ne ya?
More, maybe.
Don't let him give us a slip. He could be headed anywhere. If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while. We need to whack him tonight.
Lan bana vuruyor oğlum, bir yardım edin lan. O kadar adamsınız, bir lastikine sıkamadınız ya. Siz nasıl bir düdüksünüz ya?
Hay senin oyun. Senin araba hassasiyetine tüküreyim oyun. Reis çekil bak gebereceksin. Ucuz sıyrıldın ha. Hala ateş ediyor boşluğa ha. Abi dönmüyor dönmüyor, namussuz dönmüyor.
We work our way through his guys, then we come for him. That's right, Tom!
Lan ben dayak yiyorum siz. Vara çok iyi ha. Çekil ya çekil beyinsiz herif ya. Senin süreceğin arabaya tüküreyim çocuk ya. Bir dönsen.
He's trying to shake us off in the back streets.
Hiç öyle olmayacak dostum.
I know this city better than anyone.
Hiç öyle olmayacak.
Don't worry.
Oğlum.
This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
Abla çekil. Evet biliyorsun dostum. Çekilin. Abi dön dön. Kafasına tükürdüm beni. Dönsene lan. Allah'ım dönmeyen araba yapmışlar ya. Vara dönmeyen araba yapmışlar ya. Başka araba yok muydu oğlum yani? Daha düzgün bir araba mesela. Çekilin lan yoldan düdükler. Mermiyi değiştirsin. Hadi oğlum hadi de yürü ya. Yürü arkadaşım ya. Bilerek mi yapıyorsun oyun sen bunu ya?
Ah, jeez, these guys don't give up. Neither do we. We're taking this all the way.
Evet götüreceğiz de. Arabamız yürürse. Bu yavaşlıkla giderse zor. Düdük. Çık düdük. Kafasına tükürdüm düdüklüsü. Hadi de yürü ya. Var ha yürümüyor araba arkadaşım. Biz niye bu arabayı aldık ya?
Where's he going? He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him.
Well, wherever he's going, he's going there in a hurry.
It's the airstrip. He's gonna go through the back. He's got a plane?
Çekil abi çekil, görmüyor musun?
Of course he's got a goddamn plane. There'll be more guys waiting. Good. We need to clean house. He's gotta die. This guy's gotta die.
Bir işe yaramıyor ki, adamın arabası kurşun geçirmez evlat.
Okay, but let's keep us three off your list.
They only just fixed up the airport since the last time.
Evet çok güzel.
He's got muscle waiting.
I see him.
Oh, shit!
Çekilin lan düdükler.
Everyone okay?
Yeah, I'm all right.
<laughs>
Just a bit of glass in my hair.
Ya hala derdi.
Nothing a cheap comb can't fix.
Then we go after him on foot. Come on!
<laughs> Hadi bakalım.
There's no end to these guys.
Abi bir yürüse. Karakter yürümüyor ki abi.
Say goodnight, punk. Behind you.
They got a new guy coming!
I'm gonna put you sons of bitches in the ground.
Ya merak etme evlat, bunu küçük kızlar bende.
Where the hell is that bastard?
Nerede? Nerede bu medik? Ha?
Get into
Tam zamanda vurdun reis beni.
the rest of it. Where the hell is that? More of these guys?
Abi öleceğim daha.
Bastards on
Yakın ha, siper siper ha. Oo, çok yakından girmem lazım.
behind you. Fuck behind you.
Evet, bir küçük kız öldü. Görmüyorum ki. Yakınımdaki adamı görmüyorum. Gençler bir dakika. Ha. Ölmüyor abi. Öl lan.
Okay, we're done here.
Herif ölmüyor abi. Yemin etmiş ölmemeye pezevenk.
The rest of their crew's coming in.
Pezevenk.
In there.
Gotta reload! Tommy, look out!
Öyle kolay değil dostum. Ya öl lan.
They got another friend.
İnat ha. Öleceksin mi? Ölmüyor abi. Adam yemin etmiş ölmemeye.
Guy hit the floor.
Ölmemeye yemin etmişler ya. Oo canım çok azaldı ha. Burada. Lan öl.
And down, Tom. You guys hear something through the back here?
Herif ölmüyor ya. Herif ölmüyor abi.
Tom, Morello's gotta be close.
Allah'ım ya sabır ya. Var ya çıldırırsın ha. Bak arabayı da bilerek koymuşlar. Kovalarız düşüncesiyle.
Into that car! Tommy, Up front. You're the best shot out of all of us.
Ya yürüyün hadi, binin şu arabaya ya. Ya binsene şu arabaya. Ya yürü yürü. Ihı.
Get in the damn car!
Get us into the air. We don't have the speed. Take us up!
It's gonna take off! Shoot out the engines! Are we even making a dent? It's no good!
Dur hele oğlum dur. La hadi de doldur şu şarjörü la.
Okay, now the other. Blow up both!
Oğlum benden kaçar mı lan bu?
This isn't gonna work.
It has to work.
Çabuk değiştir la şu mermiyi la.
He's in a fucking plane!
Can it and let me shoot. He's not out of here yet.
Evet. Geçmiş olsun.
I'm taking the wheel.
Why?
Neden mi?
'Cause I'm the guy that drives. And now we got a plane to catch.
Ya ben niye geçiyorum ya? Bir kere de o sürsün.
Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish them off.
De bizim arkadaş biraz daha hızlı gitse çok hoş olacak da.
No way that bird's staying in the sky. That thing's not gonna land, it's gonna crash. It look, aeronautic to you? We won't tell the Don about that one.
Ya hadi yürü yürü oyun.
What was I saying? Oh, yeah. But thank Christ we got you in the car, Professor.
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead. Out of all of us, you two should know that by now.
Aynen aynen. Susarsanız süreceğim. Susarsanız ama.
Where's he trying to take it?
Maybe out near the racetrack. More chance of landing it safe out.
Cops have noticed us, Tom.
Ya bir de polisler mi çıktı başımıza ya? Gidin ya. La başıma bela mısınız oğlum siz benim la? Oo baba ya, bir de polislerimiz eksik ya. Ya ne kadar salaksın oyun ya. Bir git ya. Oyun manyak mısın? Deli misin? Görev var ya. Kafayı yersin ha. Net kafayı yersin bu arada. Bak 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 bak. Bak kim görüyor beyinsiz beyinsiz oğlu beyinsiz.
Where's he trying to take it?
Maybe out near the racetrack.
Police are on to us.
Ay senin aynasız kadar kafana tüküreyim ya. Bak ne ara indi?
Behind you!
Böyle bir şey yok. Ya bir de niye arabam hızlı gitmiyor benim? Yani arabam neden hızlı gitmiyor? Yani neden?
Şuraları geç Allah rızası için ya. Oyun bana bırakmıyor ki hızlıca. Bir de bak bu hızla gidiyoruz.
Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish them off.
Bu hızla gidiyoruz. Allah'ım bu hızla gidiyoruz ya. İnanılmaz bir hız ya.
No way that bird's staying in the sky.
Ya yürüsene oyun.
That thing's not gonna land, it's gonna crash.
Basıyorum lan W'ye ya.
You look aerodynamic to you? But thank Christ we got you in the car, Professor.
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
Kafayı yersin ya.
That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead. Out of all of us, you two should know that by now.
Gerçekten kafayı yersin ya. Gerçek söylüyorum ya. Manyak ya. Gerçekten manyaksın oyun ya.
Where's he trying to take it?
Maybe out near the racetrack.
Biraz hızlı sür lan.
More chance of landing it safe out.
You got a death wish or something?
Öf. Bu benim hatam.
Maybe out near the racetrack. More chance of landing it safe outside the city.
He'll land maybe, but it's not gonna be safe.
Wherever he comes down, we'll be there soon after.
Bir de polis çıkıyor başımıza ya. Ulan arkadaş. Deli misin oyun? Sıkıntılı mısın ya?
Is it gonna go? Yep.
Yeah, it's going.
Araba gitmiyor. Araba araba. Seçe seçe bunu mu oyun seç?
What's with you today, Tom?
Ne neyim var? Canım az mı? Normal değil mi Genco?
We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show. No one's gonna survive that. Hell of a lot of smoke. I can't believe we did this.
I know. Don't seem real.
Stay alert with your guns close. We've come too far to get lazy at the end.
We don't have long. Every cop in the city is gonna be on his way.
Biraz hızlı gitsen.
We get out, we check the wreckage, we leave. Got it? Sure we do.
Çekil çekil.
What's with you today, Tom?
Ne değişiksin ya. Hala geliyorsun arkadaş.
So what was I saying? Oh, right. Sure we do.
Bir de araba yavaş. Aman ya Rabbi. Sanki dersin yani bilerek yavaş yapmışlar yani. Bir aksiyon katalım demişler herhalde. İnsene oyun. Allah'ım çıldıracağım ya. Gerçekten inanılmaz ya. Kafayı yersin ha.
Jesus Christ.
Bastard's dead. He doesn't even know it yet.
Boydan boya taradı lan.
He knows it now.
Yeah, pal. That'll do it.
Tommy sana ne oldu? Nasıl bir vahşet seninki?
Come on. Let's make tracks.
Nasıl bir vahşet lan? Nasıl bir vahşet oğlum? İnsan bu kadar zihniyeti bozuk olamaz ya.
İlginç bir kafa yani.
See you on the other side, Marcoux.
Kafaya bak ya. Pislik herif. Evet, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.